İyileşti mi? Biraz geniş alalım mı?
Cem Bey.
Abla, nasılsın? Hamdolsun, hoş geldin abi.
Sayın Bakanım, Karabük'ün öz evladı. Senin sayende parladı. Karabük'ü parlattı. Seninle gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
Buradan senin sayende Sayın Cumhurbaşkanıma selam söylüyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Bitti diyormuş, sakın bitti filan demesin. Biz bitti demeyince bitmez.
Evet.
Sakın, sakın, sakın. Onun yanındayız.
Bir fotoğraf. Hanımefendi, siz de buyurun.
Biz Cumhurbaşkanım, Allah ona uzun ömür versin. Biz bitti demeden bitmez. Sayın Cumhurbaşkanım, buradan sana selam söylüyorum. Sakın bizi bırakıp gitme.
Biraz geri gelin.
Sakın. Koluna gireceğiz, yine kol kola gezeceğiz. Yanındayız Sayın Cumhurbaşkanım. Kol kola gezeceğiz Sayın Cumhurbaşkanım. Yanındayız Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Bakanım, bir hafta önce Ankara'ydım. Bir çayını içeceydim. Gelemedim. Kusura bakma.
Niye geldin?
Geleyim mi?
Tabii ki gel yani.
Sayın Bakanım, sana ayrıca teşekkür ederim. Seninle gurur duyuyorum. Ben Yeniceliyim. Karabük'ün
Geldi mi doğalgaz?
Sayın Bakanım, sen dedin bak, arkadaşlar bana deme dediler. Yine de bizim doğalgaz yine de gelsin dedim sana. Vallahi ben vallahi yine de gelsin dedim Sayın Bakanım. Ben demeyeceğim Sayın Bakanım ama. Ben Sayın Valim. Ay, Sayın Valim sen nasılsın? Sayın Valim kusura bakmayın ya. Ne olur. Heyecanımı bağışlayın ya. Ya ben böyle bakın. Ya ben bayılıyorum bunlara. Ben Allah bunları başımıza ekmesin. Yolun bahtın açık olsun Sayın Bakanım. Ali. Söyleyeyim mi?
Söyle, söyle, söyle.
Evet. Ali. Sağ olsun, vekillerimiz de yardımcı olsun. Sayın Bakanım, bize bir şeyler doğalgazı kavuşturun. İki şirketten bir yönden bir yönden Sayın Bakanım. Sen buraya
Ha. Çok önemli bu çay yani. Tamam.
Böyle alabilir miyim?
Grup Başkanımız Kazım Bey, buyurun.
Biraz daha geri geçebilir miyiz arkadaşlar? Biraz daha. Bir iki adım daha.
Çok müsaade edin.